Bir ela gözlerine doyamadım, bir de kaylule uykusuna.
Kur'an'dır Allah'ın nuru, gel mübarek sen de oku.
Virtte hızlı, yolda yavaş, menzilliyiz arkadaş.
Nazar etme ne olur, maşallah de senin de olur.
Sen sus, amellerin konuşsun.
Nafileyle geçme beni, kazalarla mahcup ederim seni.
Bir kavanoz reçel, acele et, namaz geçer.
Kılana can feda, kılmayana biraz dua.
Camide yer yoksa imamım fark etmez, ben dışarıda da kılarım.
Hocanın bahtı kara, müezzinin gönlü yara.
Tesbih çekenin yol gidenin.
Karayollarında değil, kahve yollarında öleyim.
Rampaların şahıyım, gavsımın hastasıyım.
Sol şeritler şahıyım, gavsımın evladıyım.
Tek rakibim letaifçiler.